02.09.2013. Dağların bu program yeni bir tohumlama yapacak. Bu program yeni bir yaşamsallık kayıtlayacak dünyaya. Bu programı bildiğiniz için zirvelerin süper sayfalanışları bugün muktediriyet de bu mecliste olacak. Atlanta okuması yapan birliklerin çokları burada bugün. Çok özel bir döneme geçildi. Asal boyutlar sisteme girmeye çalıştı. Onların sultanlığında bu çalışmanın yapılması beklendi. Şükür ki onları önledik. Hepinizin hepimize gücü yeter ama bizim yüreğimizin gücü her şeyden daha önemli. Değerliler, öz geçişi yaparken çok bütün kökleşim ve hakikiyete kayıtlaşım yapanların çoğu buraya girmek isterler. Bu kutsal topluma girebilmek için birlik kurmaları şarttır ve birlik kurmadan buraya girmeye kalkışanlar öndenir. Şu anda olduğu gibi. Sedire uzanmış birlikler var. Öz kökleriyle buraya görevli olmaya çalışıyorlar. Olgun başakların seçimlerinde de çok çabaladılar. Nefesleri yetmedi ve burada bulunamadılar. Yarının toplumunun kontrol edilmesi önemlidir. Şükür ki koruma altına aldıklarımız yarının toplumlarını kontrol edebildiler. Hepinizden tek bir istirhamımız var. Mikail'in kutsal tahtında olan sizler mutlaka kayıtlarınızı ilimle yapın. Şu anda yaptığınız çok önemlidir. Herkese daha açık bildiriyoruz ki ilimle yapılan kayıt bire hizmetin en güçlü ışığını yakar. Bugün yapacağınız kayıtta bire hizmetin en güçlü ışığı olacak. İlimin aklı, hakikiyeti olması da gerekir. Bir bilgi verilirken muktediriyette verdiğiniz sürece aklın kaynağı olan o bilgi bütünün gücü haline dönüşebilir. Size göre her şey basit ama biliş halinde olmayanlar için bu bilgiler sorumluluktur ve zorluktur onlar için. Bu nedenledir ki verdiğiniz her bilgiyi diri hak tahtın yoğunluğuyla verin ki o bilgi ocaklarına indiği zaman onlar için de okunabilir olsun. Son süzülüşte bir tek işçilik yapılacak. Birleşik ışığın işçiliği. Birleşik ışık işçiliği ise Mikail'in kutsal tahtıyla olacak. İkrarın tekniğinde de bu vardır. Şimdiye kadar yapılan çalışmalar ergin başaklarının hakiki kodlarıyla olmuştu. Bugünden itibaren de bu çalışmalar yine aynı şekilde olacak. Sebep ne olursa olsun, buraya gelen sizlerin mutlaka ekip haline gelmeniz şarttır. Burası bir ekip mutlaka ama sizlerin kendi yüceliklerinizin de ekip halinde sizinle olmaları gerekir. Bir tek insan sonsuzlukta kendini kodlayabilir. İşte mutlak olan budur. Eğer biz size bilgi verirken siz bu bilgiyi sistemin dili diye değil de kendi yüreğiniz diye alırsanız bu bilgi birlik kapısını açmaz ve size sizden başka bir sizi de katmaz. Öyleyse daha çok çalışmalıyız ve daha çok birlik kaftanı giymeliyiz. Daha çok ikna etmeliyiz herkesi ki bedene hak olmayan atom kodu dahi olsa yol bulamaz. Büyüyen dünya körün gücünü de bilecek. Bugün dünya büyümektedir. Bu büyüyüş fiziki büyüyüş değil, ışığın büyüyüşüdür. Her daim ışık genişlemektedir. Bu genişlik arttıkça dünyanın kutsal ışığı tüm yaşamlara ulaşmaktadır. Sistem dürümlerinde bunu bilenler aşağı yukarı 500 bin kişidir ama hepinizin daha net olarak ikrar ettiğiniz üzere bütünün gücünü de hak etmeniz gerekir ki bilişiniz bunun için özen gösterilmesi gereken bir yoğunlaşma sağlamalıdır. İki dönem geçti bu çalışma başladığından beri. İki dönem geçti. Bu dönem birlik kaftanının giyiliş dönemiydi. Bugün şu anda üçüncü döneme geçiliyor. Üçüncü dönemde daha güçlü ilim kaftanları giyilecek. Daha özenli çalışmalar gerekecek ve daha üstün yücelikler topraklarıyla bütünlenip geri gelecekler. Herkese daha çok iş düşecek. Ama yeni iş, yeni yaşam, yeni sayfa her biri bizim için çöreklerden öte ekip haline gelip ekmekleri yapabilmek içindir.
Bilinçte olan sizlere daha ne diyelim ki? Hepiniz insan ışığı olarak doğdunuz ve buradasınız. Bugüne gelmek kolay olmadı. Bugüne gelmek hikaye değildi. Çok özenli çalışıldı. Ve bugünden itibaren çok daha özenli çalışılmalıdır. Yaracıklar açıldı belki yüreğinizde, biliyoruz. Ama bu yaracıkların her biri size ışık yaktı. Ve biz bu yaracıkların kapanması için daha çok özel gösterilmesi gerektiğini de görevlilere bildirmek istiyoruz. Yorum yok, sadece insanlaşmak içindir yaptığımız tüm çalışmalar. İman edin ki dünya bilgi kaynağıdır. 2202 demiştim hani. 2202 ve dediniz ki 2222. Her biri iki ama bir tek ikili ilim var. Ekibin ilmi. Ve bu ilim bütünün yüceliğiyle vardır. Şu ana kadar size canımızın ışıkları dedik. Şu ana kadar size yasaların çalışmacıları dedik. Ve size birliğimizin kuranları dedik. Her şeyi söyledik ama bugün size başka bir şey söylemek istiyorum. Ökse otlarını dahi yarınlaştıracaklarımızsınız sizler. Her şeyi başaracaklarımızsınız sizler. Ve sizinle hasat yapılıyor. Tüm yaşamlardan birlik kayıtlarına ulaşan bir sürecin neticesindeki hasat bugün de sizinle yapılıyor. Yara sizin için kaynaktı. Hal hakkın yoğunluğuydu ve siz hal olan yaşamlardınız. Ve bugün size diri olan yüceliklerden, sistem yoğunluklarından şunu da bildirmek istiyoruz ki Kur'an'ın tahtında torba torba yol var. Biz o yoldan size vardık. Ekran sizi şu anda hep birlikte şu anda size ekran gösteriyor. Ekrana yansıtıldınız. Hepinizin yoğunluğu arttı ve yüreğinizin gücü şükür ki ekrana yansıtıldı. Ekran birliktir. Bunu teknik olarak da izah etmek isterim. Hepinizin birliği bir ekrandır.
Bu ekrana yaşam sayfalanışını yapabilenleriniz yansıtılır. Herkes yaşam sayfalanışı yapacak durumda olmayacak, olamaz da. Ama burada bugün birlik kodu olarak bulunan sizlerin her biriniz yaşam tabularını kontrollü biçimde yıkıp yeni sayfalanışlar yapabilen ve yaprak yaprak kontrol kurabilen bir görevli kod kapısınız. Ekmek insana verildiğinde ikrarla verildi. Ekmek ikrarla bilindi ve ikrarla yenildi. Bu ekmek birliğinizdi. Biz insan soyuna bu bilgiyi verdik. Ekmek bu birliktir ve tüm insanlık için yenilmektedir bu ekmek ve bu ekmeği yiyebilen birlik bütünün kodlarıyla bize biz olup gelecekti. Şeytan şerde işçidir ama ağır yükte ışıklıdır da şeytanın şerrinin üstü bir şavkı dünyaya çekebilmek kolay olmadı. Bugün burada bulunan bu mektep şerrin örtüsünü örtmüştür. Böl, çarp, çıkar, topla ama hak et de yap. Hakkın yoğunluğuyla yap. Biz bunu hak ettik ve yaptık. Rükûya eğilen birlikler Mikail'in kutsal tahtından bugün burayı izlemekteler. Saygıyla hepinizi kucakladık. Böl, çarp, ha, ha, ha. Atlanta okuması değil bu. Ölüyü diriltmektir. Biz ölüleri diriltmekteyiz şu anda. Kural şudur. İnsan ardında bıraktıklarını bilir ve geçmişini bilir. Biz bu mektepte ardımızdakileri gördük ve yolun ne kadar kutsal bir yaşam sayfalanışıyla tüm insanlığı kayıtladığını gördük. Sizinle olmak, muktedir bir yoğunlukla olmak bizleri mutlandırdı. Hatırlayınız. İnsanların dünyaya inişini hatırlayınız. Dünyaya görevli gelişleri hatırlayınız. Bütün kodlamalarla dünyanın ruhları olan, bütüne hizmetçi olanlarınızın sistemden nasıl indirildiğini hatırlayınız. Kanat taktınız ve indiniz. Düzeni kodladınız, tohumladınız, bütünlediniz ve birliklerinizi kaynağa aldınız. Hepinize sevgiler sunuyoruz. Şöhret değil amaç, şevktir ve bugün sizin de görevi üstlenenler çok mutlular.
Kurtarılmış sessizlikleri yeniliyoruz. Kelamın ilmini, hakimin ilmini, bütünün ilmini dinliyoruz ve bugün burada olmanız için hak tahtın yoğunluklarından, sistemin yüceliklerinden indirildiğinizi biliyoruz. Korkmayın analar, biz siziz. Ve sizin de her cemaatle birlikteyiz. Korkmayın. Bugün bize biz olup gelecek her kim varsa kervanın ışığı olup inmektedir. Kardeşlerim korkmayın, biz siziz. Ve canlar canı olan sizde her resimde kendimizi dinletmekteyiz. Bugün mutlu bir gün, bunu bilin. Ve bugün göksüz, sözsüz kalmayacak birliklerinizle buradayız. Ayar bozmadan şimdi akışa geçilecek. Bu akış ilmin akışı olacak ve bu bilgi levh-i mahfuzda yazılı bir bilgi olduğu için kontrollü biçimde sizden sizleşecek. Bu bilgiyi verirken hepiniz kendi yüreğinizle bunu okuyacaksınız. Verilen ilmi koddur. Yeni zaman kapısıdır bu kitap. Bu kitabı okuyacak olanlar bütünün Kur'an'ı olacaklar. İlmi kod Atlanta otağının gücüyle verilecek. Atom kontrolünde indirilecek ve birlik kapısından geçirilecek. Çanın çalmasıyla birlikte yaşama inmeye başlayacak bu kitabı bütün köklerinizde görevliler olarak çekip alacaksınız. Elinizdeki güç bilgidir ve yolunuzdaki güç Kur'an'dır. Eğer siz Kur'an'a saygılıysanız yaşama saygılısınız ve biz sizin için daha üstün bilgileri de dünyaya indirmek üzere bütün köklerimizle buradayız. Katiyetle biliniz ki dağa taşa insanı indirmemiz bütünün gücüyledir. Çok mutlu olunuz. Ruhlar Kur'an'ı olan ışık yenileniyor. Yeniden ve yeniden dünyaya iniyor. Bu inen ekmektir. Bilginin hakiki ekmeğidir. Bunu bilen evimizin görevini de bilecektir. Çoluk çocuk değilsiniz. Sizin gibi yüreklere ihtiyaç var ve bu yürekler bütünün kutsal ışıklarıyla burada olacak. Çanı çaldık canlar, başımız eğilmeyecek. Şimdi ha işte. Yaşamak veya yaşamak veya yaşamak ama hep yaşamak tabiat olarak ve tohum olarak, bütün olarak, muhakim insan olarak kokuyu yükselttik. Şimdi ne olacak? Ekmek yapıyoruz. Ekmek.
Ekmek ve bu ekmek bedenin ekmeğinden öte olan, insanın kelamı olan tahdissiz ekmektir. Verecek, olacak, verecek, olacak, okutulacak ama okuyan da korumalı okuyacak. Biz bugüne kadar korumacı, öksüz olanları korumacı olduk sadece. Ama bu kitabı her okuyan koruma altında bu kitabı alıp okuyacak. Kimse kontrol dışı okumayacak kitabı. Okuduğunda ölüyü diriltebilecek. Bu kitap ölümün ardındaki toplumu dilletmek içindir. Hepsi dilletilecek. Ağır yüktür bilgi ama biz bu yükü hafifletip veriyoruz. Son önemli bir açıklama daha yapmak istiyorum. Kontrol altında veriliyor bilgi. Hiçbir kelimesi dahi değişmeyecek. Ben bile bu kitaba dokunamam. Bu kesindir. Kimse rıza dışı bu kitabın hiçbir kelimesini kendi yoğunluğundan ayırmayacak. Temiz olacak kitap. Ha, bazı sayfalarda ışık kırılır mı? Asla kırılmayacak. <coughs> Bunun içindir ki bu kitap mükafat olarak insanlığa indirilmiştir. Kolografik yoğunlaşmalar olacak. Çok doğaldır bilgi, doğal. Ve bu doğal bilginin teknik okunması sağlandığında kanat almak, her bir yolcu için kanat takmak mümkün olacak. Şeytan şerde insanı kırar. Bu kitap şerri insandan söker alır. Bunu bilin. Şerden öte şer olsa da ışıkta o şerri muktediriyetle söker. Bu kitabı bilin diye anlattım. Aton kontrolunda yaşama indirilmeye başlanılan bu kitap aton kontrolunda diyorum ki aton alohar dediğimiz yaşamın kapısıdır. Bu kitap o kapıdan çekilirken Amon topraklarına indiği andan itibaren merdivenlerin en aşağısından yoğunlaşarak ışığa kaydoldu.
Alton ve Atlanta kontrolünde inişe geçti. Etki alanınız daha geçişkenleşip daha genişliyor. Körün körü olan dünya görevini alıyor ve hakkını biliyor. Buraya görevli gelmek herkese nasip değildir. Bu bilinsin istiyoruz. Dünya görevi önemlidir ve dünya görevini alabilecek olanlar bu mektebe daimi kapı olacaklar, daimi kayıt olacaklar. Seni sana veren altın tanrıdır. Beni bana veren altın tanrıdır. Bedeni bedene veren yine altın tanrıdır. O halde altın tanrı atom kodudur. Öptüm yürekleri, can tahtlarım, öptüm, hepinizi öptüm. Şükrettim, şükrettim, şükrettim. Kayıt dışı hiçbir bilgimiz yok, şükrettim. Ve zirvelere, sistemlere ve yüceliklere şükrettim. İş budur. İş budur. İş budur. Öyle çok çalışacağız ki birlikte dar boğazlar aşılacak. İşte bu. İşte bu. İşte bu.